Hı?
Zeynep, çok üşüyorum da orada bir yere sıçsam olur mu?
Tabii ki, tabii ki gel. Gel. Yavaş, yavaş, yavaş. Oh.
Zeynep, biz de çok üşüyoruz.
Bekleme yapmayın, gelin hadi o zaman. Gel kayalım.
Hadi gel. Hadi gel biz gel abi.
Zeynep. Sana hala ısınamadım. Isınmak için gelebilir miyim?
Tabii ki gel.
Bize de yer var mı?
Yani var tabii. Sığamayanlar da artık ayakta gider ha. <laughs> Okey, kendime zengin çocuklarına doğmuş şakaları yapma geçmiyor. Hadi gel, hadi gelin, gelin, gelin. Hadi gelin. Gelin, gelin, gelin.
Ben de geldim. Ben de geldim. Açalım.
Hayır. Açalım.
Açalım.
Bu kadar dostum.
Hayır.